Merhabalar arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün ben nereye geldim? Yenimahalle'ye geldim arkadaşlar. Birkaç sene önce çalıştığım yere geldim şu anda. Sizlere onu paylaşacağım. Tekrardan açılmış Aspava olarak. Evet, restoranımız tekrardan açılmış arkadaşlar. Burası Yenimahalle teleferik durağında bulunuyor. Evet arkadaşlar. Benim çalıştığımda bu kadar güzel değildi. Ee, beraber çalıştığım ustam açmış şimdi arkadaşlar burayı. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şuradan bir girişi var arkadaşlar. Burası. Şu karşıda telefon şey var, metro var arkadaşlar. Şu şekil gir- giriş arkadaşlar. Ben burada çok çalıştım arkadaşlar. Yemek için gelebilirsiniz. Asbabalar meşhurdur bilirsiniz yani. Evet. Bu bölümde çok çalıştım arkadaşlar. Çay yapıyordum, patates kızartıyorduk. Şurada ustalarımız. Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, fırın tarafını buraya almışlar biraz. Değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Evet, burada bayağı bir günlerimiz geçti arkadaşlar. Selam olsun beraber çalıştığımız arkadaşlara. Beni izleyen arkadaşlara. Evet, her şey var burada arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin diyorum. Evet, yemekte görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, masama geliyorum şimdi. Asbabanın bunlar ikramiye arkadaşlar. Çiğ köfte, ezmesi, salatası, biraz patates, var, cacık. Yemeğimiz de geliyor. Kuzu şiş söyledim arkadaşlar. Şöyle sıcak ekmeğimiz de geldi arkadaşlar. Ben başladım bile. Bal da var ama tadına bakıyorum vallahi.
Evet arkadaşlar. Burası hmm, önceden çalıştığım, beraber çalıştığımız bir arkadaş. Enişte diyorum ben ona. Ee, yıllar önce, kaç, altı yedi sene önce çalıştık beraber. Ee, eşi Çorumlu, enişte diyordum. Şimdi e, maşallah kendinin olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyorum buradan. Allah'ım bol müşteriler versin diyorum. Ayrıca e, benim kendi eniştem e, Elmas'ın eşi Hasan. Hasan enişteyle de e, arkadaşlarmış. Konuştuk yine enişteyle. Geçenlerde enişte söylemişti bana. E, benim arkadaş e, Aspava'yı açmış diye. Öyle e, ikimiz de aynı e, ustayı tanıyormuşuk. E, ben enişteden önce tanıyordum Mehmet Usta'yı. İzin verirse çekerim onu da. Ustamız da patronu. Öyle işte yani. Geldim bugün Yeni mahallede işim vardı. Ben her geldiğimde de buraya uğrarım. Şöyle bir selam vereyim dedim. Sen YouTube. Sen de çekeyim mi? Yemeğim de geldi arkadaşlar. Kuzu şiş söylemiştim. Unutmuşum, kusura bakmayın. Haydi bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi restorandan ayrıldım. Otobüse doğru gidiyorum. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Çok güzel olmuş. Eskisinden daha da güzel olmuş. İşte bugün de böyle geçti arkadaşlar. Bugün evden ayrıldım. Kendime zaman ayırdım. İşim vardı zaten de.
Burada da aynı. Böyle var ya. Mesela bak.
Yeni mahallede işim vardı. Bazen işte işim oluyor. Buralara geliyorum, bir e, yokluyorum, yürüyüş yapıyorum, gidiyorum. Öyle arkadaşlar. Otobüs, otobüse bineceğim şimdi. Kartımı doldurayım. Evet, kartımı da doldurdum. Lazım oluyor bazen aşağı inince e, Ulusane'ye giderken lazım oluyor arkadaşlar. Yeni mahalleyi çok seviyorum arkadaşlar ya. Bugün de hava bulanık biraz.
Değişik bir havası var Yeni Mahallenin. Bilmem, insana huzur veriyor. Şentepe'yi çok seviyorum tabii ki ama Yeni Mahallede güzel yani. Oldu arkadaşlar, buraya kadar beni eşlik ettiğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni izleyen arkadaşlara boş geçmeyin arkadaşlar. Abone olun. Ben bin aboneye aşmam lazım. Yardımcı olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın.